Buradan ekmek çıkmaz. C H P'ye buradan ekmek de çıkmaz, patates de çıkmaz.
Gündeminde referandum süreci, hedefinde Hayır İttifakı ve o ittifakın başını çeken C H P vardı.
Kim hayır diyor? P K K'nın sözde üst düzey yöneticileri. Kim hayır diyor? FETÖ'nün kaçak terörist sürüsü. Ya bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları bile değil. Hayır deseler ne olur? Bunlar terörist, terörist. Başka kim hayır kampanyası yapıyor? H D P ve C H P. Belli ki belli ki C H P sırtını terör örgütüne yaslamış, H D P'nin kayığına binmiş vaziyette. Eh ne diyelim? Onlar için hayırlı olsun.
Başbakan AK Parti grup toplantısında konuştu. Hayır oyu kullanacağını açıklayanları hatırlattı Binali Yıldırım. FETÖ'ye, P K K'ya vuruyoruz, C H P'den ses geliyor dedi.
FETÖ hayır dediği için, P K K hayır dediği için biz bu değişikliğe evet diyoruz dedi. Cevabı muhataplarından beklerken cevap C H P'den geldi. C H P zaten onların kayığına binmiş vaziyette. C H P'yi Allah ıslah etsin.
Binali Yıldırım ana muhalefet partisine seslendi. Milletin gönlünde yeriniz yok dedi.
Bu anayasa değişikliğinin müsebbibi Cumhuriyet Halk Partisi. Siz FETÖ'yle, P K K'yla, bölücü örgütlerle iş tutarak milletin gönlüne giremezsiniz. Bugün bir fırsat düştü önünüze. Hiç değilse bu referandumda ıskalamayın. Milletin gönlüne girmeyi başarın. Ondan sonra da sizin de bahtınız açılsın.
Yıldırım provokasyon uyarısında bulundu. Kaos fırsatçılarına izin verilmeyeceğinin altını çizdi.
Bu referandumu akıl dışı siyasi söylemlerle ölüm kalım meselesi olarak gösterenler var. Bunlara aziz milletim kulak asmasın. Bu referandumu bulunduğu çizginin dışına çıkarıp toplumu germeye çalışanlara asla fırsat vermeyeceğiz.
Ve evet mesajı. Başbakan tüm parti teşkilatına seslendi. Sözleriyle bir anlamda AK Parti'nin referandum kampanyasını başlattı.
Tüm çalışmalarımızı yaptık. Tüm bu çalışmalar süresince en önemli işimiz her evetle bir gönül kazanmak. Türkiye bölgesinde ve dünyada güçlü bir ülke olsun istiyor musunuz?
İhracatıyla, sanayisiyle, turizmiyle, tarımıyla, gelişmiş demokrasisiyle, hukuk altyapısıyla güçlü bir Türkiye'de yaşamaya devam etmek istiyor musunuz? Milletin iradesinin her türlü vesayet anlayışının üstüne çıkmasını istiyor musunuz? Evet, evet, evet.